Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türk Sırları. Bugün sizin için özel bir haberim var. Ancak önce abone olun ve butona tıklayın. Aşağıdaki gibi görünmesini çok beğendim. Beni çok mutlu ederdi. Erkan Meriç, Hazal Subaşı için ne kadar inanılmaz bir şey yaptığını canlı yayında açıkladı. Dün gece Erkan Meriç, popüler bir televizyon programında sevgilisi Hazal Subaşı için yarattığı ve izleyicileri hem şaşırtan hem de duygulandıran bir hikayeyi paylaştı. Çekiciliğiyle bilinen ünlü oyuncu, program boyunca Hazal ile ilişkisi hakkında daha önce görülmemiş ayrıntıları paylaştı. Erkan'ın gözleri zaman zaman yaşlarla dolsa da, hikayesi stüdyo izleyicisinin dikkatini çekti. Erkan, Hazal için planladığı sürprizlerden birini anlatırken samimiyetiyle herkesi büyüledi. Söylediğine göre, sevgilisini mutlu etmek için uzun zamandır planladığı sürprizi gerçekleştirmiş ve Hazal'ı romantik ve alışılmışın dışında bir fikirle çok özel hissettirmişti. Erkan'ın performansı sadece Hazal'ı değil, ekran başındaki hayranlarını da büyüledi. Ünlü oyuncu, Hazal ile ilişkisine her zaman önem verdiğini, aşka ve sürprizlere ne kadar önem verdiğini gizlemediğini vurguladı. Canlı yayında paylaştığı anekdotlar, ilişkilerine duydukları karşılıklı güven ve sevgiyi gözler önüne serdi. Erkan'ın samimi itirafları sosyal medyada büyük yankı uyandırırken, birçok takipçisi oyuncunun romantik yanını ve Hazal'a olan bağlılığını övdü. Programın ilerleyen bölümlerinde Erkan, Hazal ile geçirdiği unutulmaz anlardan bazılarını paylaştı. Bu anılar, ilişkilerinin samimiyetini ve neşesini ortaya koyarak, gerçek bir aşk hikayesini izleyicilere gösterdi. Erkan'ın anlatımı sırasında zaman zaman yaşadığı duygusal anlar izleyicileri duygulandırdı. Bunun sonucunda Erkan'ın canlı yayın hikayesi, eğlence dünyasının günün en çok konuşulan konularından biri haline geldi. Hazal Subaşı için bu unutulmaz sürpriz, çiftin romantik dünyasını gözler önüne sermekte kalmadı, hayranlarına da unutulmaz bir televizyon anı yaşattı. Erkan Meriç, Hazal Subaşı için yaptığı sürprizin detaylarını ilk kez canlı yayında paylaşarak izleyenleri hem şok etti hem de duygulandırdı. Erkan'a göre, Hazal'ın hayalini gerçekleştirmek için gizli bir plan yapmıştı.
En sevdiği şehirlerden biri olan Paris'e sürpriz bir tatil organize etmiş ve her detayı titizlikle planlamıştı. Erkan, Hazal'ın en sevdiği kafelerde ve sokaklarda küçük sürprizler bile hazırlamıştı. Erkan, Hazal'ın o anki tepkisini anlatırken gözyaşlarını tutamadı. Hazal, bu beklenmedik sürpriz karşısında hem şaşırdı hem de çok sevindi ve Erkan'ın küçük ama anlamlı jestleri karşısında gözyaşlarını tutamadı. Erkan, bu tatil için romantik bir kaçamak planlamakla kalmamış. Sürprize Hazal'ın sevdiği aktiviteleri ve özel ilgi alanlarını da eklemişti. Örneğin, en sevdiği sanat sergisine bir ziyaret ve gizli bir konser, Erkan'ın hediyeleri arasındaydı. Ünlü o.